Selamünaleyküm arkadaşlar. Sıfırdan Hayat kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere fazla uzun video atamayacağım. Eşimle beraber annemi yolcu ettik geldik. Biraz üzüntülüyüz açıkçası. Güldüğüme bakmayın, ben de üzüntülüyüm. Fazla belli etmiyorum ama eşim biraz ağladı. Köye giderken size şurayı göstermek istedim. Burası bizim ırmağımız. Biz buraya küçükken çok balık tutmaya gelirdik. Şöyle arka kameradan biraz daha detaylı göstereceğim size. Aslında bizim çocukluğumuz hep buralarda geçti. Dırbırı dediğimiz balık tutma oltasıyla hep buralarda balık tutardık. Yüzerdik. Ne bileyim, çok hoş, güzel yerler. Kış olduğu için şu an biraz daha fazla su akıyor. Önceden bu kadar su akmıyordu. Çok da güzel, çok da huzur verici bir yer.
Niye bulanık böyle?
Niye bulanık? Şurada kum ocağı var arkadaşlar. Birazdan geçerken eşim size arabada video çeker. Arabada emanet arkadaşlar, dayımın. İleride inşallah Allah bize de nasip eder. O şekilde yani. Bugün biraz üzüntülüyüz. <laughs> Annemi yolcu ettik, destekçimizi. Ama fazla durmaz. Gelip gider. Ama bakalım biraz kendimizi toparlayalım da. Her şeyin hayırlısı yani. Ee, burada kış geçtikten sonra arkadaşlar nasip olursa balık tutmaya da geleceğim zaten. Şuralarda da mangal yaparız. Tam müsait buralar. Temiz. Allah'ım inşallah o günlerde nasip eder. <clears throat> Arkadaşlar köpeğin ismini belirledik. Onu da şu manzarada açıklayayım. Maskotumuzun ismini Fıstık koyduk.
Fıstık mı?
Evet.
Fındık.
Fıstık.
Niye?
Fıstık mıydı, fındık mıydı?
Annem fındık dedi.
Annem fındık dedi de fıstık olsun.
Niye?
Fıstık daha güzel değil mi?
Hayır, pamuk. <laughs>
<laughs> Eşim karar veremiyor. Bu kararı ben verdim. <laughs> Eşim tombul diyecekmiş. Eşim tombulda kararlı. O güneş de çok güzel vuruyor ya. <laughs> YouTuber'lar hani şey kullanıyor ya. Efekt.
Aynen.
<laughs> Işık efekti. Arkadaşlar ee, fındık koyduk değil mi?
Annem fındık dedi.
He, fındık, pardon arkadaşlar ben fıstık demişim, özür dilerim. Fındık koyduk köpeğimizin ismini.
Ben tombul dedim.
Hayırlısı olur. Eşim hala tombul diyeceğim diyor. Olsun. Zamanla alışır.
Fıstık.
Tospik gibi duruyor zaten. Ee, o şekilde yani arkadaşlar. Bugün sohbet tarzında bazı şeyler paylaşmak istedim. Yani e, annemi yolcu ettiğim için aslında üzüntülüyüm. Ben de çok üzüldüm yani ya. Burada insan yalnız kalmış gibi hissediyor <laughs> kendini. O yüzden Allah hayırlısını nasip etsin herkesin hakkında arkadaşlar. Annesizlik zor. Onun için annenizin kalbini hiçbir zaman kırmayın.
En son ağlarsa analar ağlar demişler. Onun için gerçekten doğru bir söz. Allah yolunu açık etsin onun da. Sağ salim gider inşallah. Ee, birkaç bir yer daha çekeceğim köyümüzden. Ama burası çok mükemmel arkadaşlar, söyleyeyim yani. Burada balık tutma videosu çekeceğim. Kesinlikle ve kesinlikle çekeceğim inşallah. Allah'ım nasip ederse.
Şimdi yok mudur?
Şimdi vardır. Da. Aslında gelebiliriz ya.
E yani.
Vallahi arkadaşlar en kısa zamanda da çekebilirim. Haberiniz olsun yani. Onun da müjdesini vereyim. Şimdi biz bir köye çıkalım. Ee, araba bulmuşken biraz sizin için köyü gezdireyim. Eşim de videoyu çeksin. Bir de bizim alanımız var. Oraya çıkaracağım sizi. Oranın da videosunu çekeyim. Bugün bunları izleyin arkadaşlar. Size iyi seyirler. Şimdilik görüşürüz.
Konuş istersen.
Bu yoldan geliyoruz arkadaşlar ırmağımızın kenarına. Evet.
Biraz oynuyor ama.
Oynasın. Yani sabit tutamıyoruz. Kusura bakmayın. <laughs> Biraz yollar bozuk. Şurası da kum ocağı arkadaşlar. Onu da şuradan birazdan çeksin eşim. Burada da kum ocağımız var. Burası eskiden bizim köye aitti. Köyden belediye kalkınca ta Turhal'dan adamın biri satın almış, burayı işletiyor arkadaşlar. Köyde de gerçekten iş var yani arkadaşlar. Ben şu köyde göç eden insanları hiçbir zaman anlamış değilim zaten. Bilmiyorum. Ama ben köyü seviyorum. Köyde de geçim var. Şurayı da çek bak köprüde. Burada da çok balık tutardık arkadaşlar. Köyümüzün yolu da burası. Eskiden yerler asfalttı. Şimdi parke yapmışlar. Parke güzel olmuş ama çok sallıyor.
Biraz yavaş git bence.
Titreşim veriyor.
<laughs> Ay.
Evet. Köyümüze gelmek isteyen olursa arkadaşlar yolu ezberleyin.
Konum atıyoruz. Niye ezberledin?
<laughs> Misafirim olmak isteyen yakınlarda oturanlar varsa arkadaşlar hepinizi beklerim gerçekten.
Burası hava çok güzel oluyor.
Aynen.
Bembeyaz oluyor.
Bizim buralar e, şeydir arkadaşlar, dağlık değil yani düzlük yer. Şuralarda dağlarımız var ama yani bizim e, köye ait burada çok tarlalarımız vardır. Ya şu gördüğünüz ta oralardan tutun yani bu taraflara kadar hep bizim köydeki kişilere aittir. Ya bizim de var Allah'a şükür. İnşallah onları hep ekeceğiz, biçeceğiz. Onların videolarını da çekeceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Hepsini arkadaşlar işte beraber beraber kuracağız yani bu hayatı. Biz zaten şu an iki kişi kaldık. Sizle büyüdük zaman yüz bin kişi de olsak yüz iki bin kişi olmuş olacağız. Beraber bu hayatı sürdüreceğiz işte arkadaşlar. Destekleriniz sayesinde. Zaten kısa bir sürede de sevildik kanal olarak.
Arkadaşlar köyümüzün girişi buradan başlıyor. Ee, bizim köy büyük. Birazdan size manzarasını da çektireceğim. Ee, bizim alan dediğimiz bir düzlük bir yerimiz var dağların ortasında. Mesire alanı olarak geçiyor. Biz eskiden orada
Yavaş.
piknik yapardık. Piknik şölenlerimiz olurdu bizim. Oraya götüreceğim inşallah şimdi. Ondan sonra arabayı dayıma teslim edeceğim. Sonra evimize geçeceğiz. Birazcık da fındıkla oynarız. Fındığın videosunu da eklerim.
Tombulla.
Eşim tombul diyor. Köyümüz bayağı büyük arkadaşlar. Yani e, eskiden biz kasabaydık zaten. Köy değildik yani. Belediye gidince taşıma olayı çok oldu. Şu gördüğünüz evlerin hepsi boş işte. Bayağı bir göç oldu bizim burada. O yüzden belediye kalktı. Yeşilyurt ilçesine mahalle olarak bağlandık biz. Bu şekilde yani. Daha devam var arkadaşlar. Köyümüz bayağı büyük yani. Daha sağlı sollu gidiyor. üç tane market var köyümüzde. üç tane camimiz var. Eskiden daha çok imkanlarımız vardı. Birazdan eşim gösterir şimdi. Şuradaki bakkal çek bakayım. Şimdi kapandı orası. Şu karşınızda gördüğünüz yeşil yeşil kapılı yer eskiden dayımın bakkalıydı.
Yeşil kapılı.
Biz işletirdik orayı. Burada biz, şurası da bizim okulumuz arkadaşlar. sekizinci sınıfa kadar burada okudum arkadaşlar. Bu okulu birinci olarak bitirdim. Hey gidi anılar, hey gidi anılar. Evet ben. Bir önceki videomda anlatmıştım arkadaşlar. Fen lisesini kazanmıştım. Buradaki okulu da birinci olarak bitirmiştim işte. Hayat insanları çok farklı yerlere sürüklüyor. Daha devam ediyor arkadaşlar. Daha köyümüz çok var. Daha da devam edecek. Bir manzaralı bir yere çıkartacağım. İnşallah oradan çekebilirsek çekelim.
İzlerken biraz mide bulandıracak ama <laughs> çok sallanıyor.
<laughs> Olsun. Bazıları da yani uzun video istiyor. Kesitler yapma diyor. Onun için arkadaşlar bu videoda hiç kesit yapmayacağım. İzleyebildiğiniz kadar izleyin. Daha köyümüz devam ediyor. Köyümüz gerçekten çok büyük arkadaşlar. Eskisi, ben on yaşındayken köyümüzün nüfusu üç bin üç yüz kişiydi. O şekilde söyleyebilirim yani. Hatta bir ara ilçe olma durumumuz vardı. Ama maalesef işte bir anda göç birden başlayınca her şey mahvoldu yani.
Köyümüzün dağlarına çıkartıyorum arkadaşlar sizlere. Mesire alanımıza çıkartıyorum. Bir beş on dakikada orada vakit geçirdikten sonra arabayı teslim edelim. Ondan sonra fındıkla oynamaya gidelim. Fındık kızımızla. Durdur istersen alana gittiğimiz zaman çekeriz. Evet arkadaşlar, mesire alanımıza geldik. Yani burası bizim alan dediğimiz yer. Düzlük. Dağlarımız burası bizim. Ee, güneşten dolayı pek belki kaliteli çıkmaz. Biz burada eskiden piknik şölenleri yapardık arkadaşlar. Şurada da teknemiz var. Burayı yeni yapmışlar. Çok da güzel olmuş. Suyu akıyor mu? Oo, buz gibi su. Arkadaşlar sizin yerinize birazcık içebilir miyim? Ya hayat, yemin ediyorum burada arkadaşlar ya. Vallahi billahi hayat burada ya. Oo, buz gibi.
Ne var burada?
Su içsene, buz gibi. Şöyle birazcık göstereyim sizlere. Tanımış olursunuz. Dediğim gibi arkadaşlar burada eskiden piknik şölenlerimizi burada yapardık. O zamanlar bayağı bir güzel günlerdi. Nüfusumuz fazlaydı. Ya arkadaşlar şu doğaya bakar mısınız ya? Ya ben var ya hiç pişman değilim yani şu şehir hayatını bıraktığımda. Gerçekten yani benim bizim çocukluğumuz burada geçti. Ya ne bileyim, gerçekten Allah'ıma şükrediyorum ya. Gerçekten beni buraya tekrardan yaşadım bir şeyler ama ben mutluyum buralara tekrardan döndüğüm için. Ha, sizlere de tavsiye ediyorum gerçekten. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Her şeyimiz var bizim burada. Şurası mescit, şurası sahne, şuralar piknik yapma alanları. Güneşten pek gözükmüyor ama o şekilde yani. Abi güneşe denk geldik arkadaşlar. <laughs> Ama güzel parlak parlak çıkıyoruz. Ya şu doğaya bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Ben çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten çok seviyorum yani.
Bu yol böyle gidiyor mu?
Gidiyor da fazla ileri gitmiyor. Gel bakayım, geç bakayım.
Şurası daha açık.
Geç geç, açıyorum ya.
Mesire alanının içine girdik. Bizi de kovalamazlar arkadaşlar. Biz de buranın çocuğuyuz yani. İstediğim yere rahat rahat girme hakkım vardır diye düşünüyorum. Şöyle biraz daha güneşten kaçmaya çalışıyorum. Aşağıdan bir çekeceğim. Daha detaylı görün diye inşallah. Ya hayat, arkadaşlar yani şu toprağa basmak bile, dangır dungur gitmek bile insanı mutlu ediyor yani ya. Yemin ediyorum var ya. Şu şekilde daha kaliteli sizlere göstermiş oldum diye düşünüyorum. Güzel değil mi arkadaşlar ya? Gerçekten yani var ya. Piknik yapardık buralarda. Koyunculuk için yapmak istediğimiz zaman arkadaşlar herkes koyunu bu tarafa çıkartıyor. Ee, benim kaldığım yer koyunculuk için pek müsait değil. Orası ekim alanı bizim. Yani tarlaların bulunduğu bölümler, ekinin, arpanın, pancarın ekildiği bölüm için koyunu oraya sürmüyoruz. Koyunları hep bu taraflara çıkarıyorlar. Şu arka tarafta da bizim hep dağlarımız var. Koyun beslemelerini orada yapıyorlar. Onun için koyun işi karlı diyorsunuz ama yani ben koyunculuğu orada yapamam. O benim oturduğum yerde yapamam. Büyük bir ihtimal arkadaşlar ben e, büyükbaş hayvan için destek kredisi alacağım. Biraz kendimizi toparlayalım da. iki üç ay bunun sözünü vermiyorum ama yazın çok güzel şeyler yapacağız. Zaten torpaklarımızı da ekeceğiz. Torpak ağası olacağız inşallah burada. Hep beraber büyüyeceğiz. Hep beraber ekeceğiz. Hep beraber biçeceğiz. Hep beraber de yiyeceğiz arkadaşlar. Şunun gerçekten de sözünü vereyim. Bazı insanların bana çok büyük desteği oldu. Bunu da buradan söyleyeceğim. Söylemedi ama söyleyeceğim arkadaşlar. Buradan Orhun Kuyucu abime teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, bize maddi olarak yardımda bulundu arkadaşlar. Ee, ben gerçekten böyle insanların hayatta olmasından ya gerçekten çok memnunum. Yani Allah ne muradı varsa versin. Ee, ismimi söyleme dedi ama ben söylemek istedim, dayanamadım. Ben hayatımda ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Tanımadığı insana maddi yardımda bulunan insanların gerçekten kalbine ben ya diyecek sözüm yok arkadaşlar. Allah razı olsun. Bin kere ondan Allah razı olsun. Yani dualarım hep onunla. Hiçbir zaman hiç kimseyi unutmayacağım. Şu yorumlarda her zaman destek çıkanların herkesin de Allah hakkında hayırlısını nasip etsin.
Gerçekten çok seviyorum arkadaşlar sizleri. Fazla abonede, fazla şunda bunda gözüm yok. Yani yeter ki beni insan olanlar ve bana destek çıkan insanlar benim takip etsin, videolarımı izlesin. İnşallah büyürüz, daha da çok insana ulaşırız. Belki ben de bir insanlara vesile olacağım. Belki köy hayatına dönecekler, örnek alacaklar. Onun için arkadaşlar böyle şeyler gerçekten çok güzel. Tekrardan söylüyorum. Orhun Kuyucu abime yaptığı maddi destekten dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Bugünlük size dağlarımızı, tepelerimizi göstermek istedim. Aşağı inerken köyün manzarasını da çekebilirse eşime çektireceğim. Çekemezse arkadaşlar arabayı teslim etmek zorundayım. Dayımın da işi gücü vardır. Onu da teslim edelim. Bugünlük videomuz da böyle olur. Biraz da fındıkla oynayalım. Fındık da bizi özlemiştir. Bayağı alıştı arkadaşlar ya. Hiçbir yere de gitmiyor ha.
Tombul. Var mı?
Vallahi. Hiçbir yere de gitmiyor. Bırakmıyor artık. Evi kollamaya başladı arkadaşlar. Göstermek istedim. Dağımızı, tepemizi, ırmağımızı. Şu karşıki dağlar falan var ya arkadaşlar. Oralara da gittiğimiz zamanlar oluyordu bizim. Bu şekilde yani arkadaşlar. Bu videoda e, kesit yapmayacağım. Olduğu gibi yükleyeceğim arkadaşlar. E, takip eder, yorum yapar, paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Birazcık da fındıkla oynayalım. Onu da videoya ekleyeyim. Gelmek isteyen olursa arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Buraların <laughs> geçemedim mi? <laughs> Videonun heyecanla karıyı da arkada unuttuk arkadaşlar. Benim hayat arkadaşım. Gölgemizden bu anı da şöyle kalsın. <laughs> Biz birbirimizi çok seviyoruz arkadaşlar. İnşallah bu mutluluğumuz ölene kadar da devam eder.
Şurada bir hikayemiz var.
Evet.
Onu da bir süre sonra anlatırız.
Kesinlikle arkadaşlar yine anlatacağız. Eşimle, ben diğer videoda anlatmıştım. Bu sefer eşimle de size bir video çekeceğiz. Bundan da bilginiz olsun. Onun da anlatacağı çok şey var. Biraz o da kendini anlatsın. Onu da tanımış olursunuz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Fındık videosunu da çekelim. Fındığımızı.
Tombul nasıl isim onu da söylesinler.
Eşim de tombul diyor ama olsun, onun gönlü de olsun. O tombul desin. İki isim de koyabiliriz yani. Fındık tombul olur. Tombul fındık olur.
<laughs> Onu da yeni şey.
Fark etmez. Arabamızı teslim edelim arkadaşlar. Emanet araba. Bir şey olmasın, güneş batmadan teslim edelim. Sizleri seviyoruz.
Fındık videosunda görüşürüz arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Evet arkadaşlar. Ee, şu depo. Bizim su deposu, oraya da çıkacağım. Şu an çıkamayacağım da daha sonra inşallah tam detaylı bir şekilde size köyün manzarasını çekeceğim. Hatta aklımda arkadaşlar kamera alırsam şu bizim camiye çıkacağım. Caminin minaresinden çekeceğim. Şu ilerisi Yeşilyurt arkadaşlar. Şöyle göstereyim, elim titriyor ama. İlerisi bizim ilçe. Fazla uzak değiliz zaten. üç dakika falan sürüyor. Burası da bizim köyümüz. Bu şekilde yani arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Sizleri seviyoruz. Şiş yapmış böyle şiş. Git girme oraya. Suyu dökmüş ya. <laughs> Dik mi çekiyor?
Unuttum.
Fındık. Fındık. Göbüşü şişti arkadaşlar. Göbüşlü köpeğimiz oldu. Gel. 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 Tuvalet yapacak şimdi. <laughs> Tuvalet yapıyor arkadaşlar. Evet. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Tekrardan.
<laughs> Tekrardan.
<laughs>
Gitgide ben de samimileşiyorum arkadaşlar gerçekten. İlk başlarda acemiydim ama şu an gerçekten çok hoşuma gidiyor böyle videolarda çekmek.
Gidiyor.
Gidiyor, oralara alıştılar. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Bak bak bak.
Oraya niye giriyor?
Nereye gidiyor bak. Orada bir şey bulmuş.
<laughs>
Sen ne var orada? Komşu niye rahatsız ediyorsun sen? He? Gel bakayım. <laughs> Selam ver. Gel bakayım buraya. Gitme. Sabahtan beri oraya gidiyorum ya arkaya ya. Gel buraya.
Karıştıracak bir şey bulmuştu.
Bak gidecek yine.
Burada bir şey yok ki. <laughs>
Orada bir şey buldu kesin. Sabahtan beri aklı orada. He?
Ne bu hasta olmuş.
Sel oldu. Şey.
Verme.
Çok süt verdim sana da bir litre süt.
Hele yine kaç. <laughs>
Bir şey buldu herhalde orada ya. Niye böyle yapıyor?
Demek ki bir şey buldu.
Bak. Bakacak ha. Ne yapıyorsun sen?
Allah Allah.
Şey de yapmıyor ha tuvaletini. Kulübesini de pislet, pisletmiyor.
Bugün daha yemek vermeyelim buna.
Bence de.
Çok süt verdim.
Ya da kuru bir şey ver ona.
Hmm. Mama gelsin. Mamayla beslerim. Bunu bugün kapatacağım. Orada bir şey bulmuş, orada rahat durmayacak. Başına gidecek orada.
<laughs> Çaktırmadan kaçıyor.
Gördün mü? Orada bir şey bulmuş. Hiç de aklından çıkmamış ha.
Aslında girebilsek ne var orada bakardık.
Yeter orada. Kap. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İnşallah severek izlersiniz. Anacım gitmeden önce kuru fasulye pilav yapmış. Allah razı olsun. Ellerine sağlık. Biz de eşimle yemeğimizi yiyeceğiz arkadaşlar. Sonra yatıp dinleneceğiz. Yarın eşim yine işe gidecek. Ondan sonra Tokat'a gideceğiz arkadaşlar. Orada birkaç işimiz var. Size yarın da Tokat'ı gezdireceğim arkadaşlar. Bugün köyümüzü gezdirdim. Yarın da inşallah Tokat'ımızı gezdireceğim. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Videolarımı beğenip paylaşırsanız desteklerinizi çok bekliyorum arkadaşlar. Bana daha da güven veriyorsunuz. Her gün video atmaya çalışacağım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
İstediğiniz bir şey varsa yazsınlar. Nasıl bir video istiyorlarsa.
Aynen arkadaşlar, içerik videosu da bize önerebilirsiniz. Eşim söyledi. Yani ne istiyorsanız söyleyin. Biz de ona göre çekmeye çalışacağız. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı kazançlar diliyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.